Merhaba işte Harika Panda kanalı birlikteyiz. Panda ile birlikte Roblox'ta bugün yepyeni bir Tycoon'dayız. Arkadaşlar bugün kendi ordumuzu kuracağız. Panda ile birlikte kendi ordumuzu kuracağımız bir oyundayız. Oyunda arena var. Ortada savaş dönüyor. Bir şeyler havada uçuşuyor. Ne oluyor bilmiyorum. Biz de birazdan dahil olacağız. Savaşçılarınızı çıkartıp ortaya doğru gidiyorsunuz. Ortayı ele geçiriyorsunuz arkadaşlar. Ve server'ın kralı oluyorsunuz. Böyle bir oyundayız. E, böyle başlıyoruz. Tycoon inşa edeceğiz yine. Oradan savaşçılarımız olacak. Heron Poppy'nin ordusu ve Provan'dan ordusu olacak. Dostum benim ordum var ya dostum, çılgın olacak sana söyleyeyim. Göreceğiz. Diyor ki git oradan para biriktir diyor. Gene başlıyoruz. Dropper. Bunun dropper'ı böyle tarla tarzında arkadaşlar. Gene böyle beğenirseniz e, yazın. Bunu da devamını çekmeye çalışırız. Acayip bir elmas topluyorum. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir like istiyoruz sizden. on beş bin, yirmi bin. Dostum bir yüz bin like gelse var ya dostum. Oo, o kadar gelmez. Aa, ilk savaşçımızı çıkarttık. Zombi açmak istiyorsan dört yüz altın vereceksin diyor. iki level olması için beş yüz. Oo, savaşçım çıktı. Dostum nasıl yaptın? Nereden yapacağız? Bir dakika dur, ben daha yeni çözüyorum. Dal dal dal. Uf, benim var ya ortaya doğru gidiyor. Abi meydan okuyacak herkese. Aa, orada bak canavarlar var. Dal oğlum. Dayağı yedi, dayağı yedi. Kaçalım abi, ben de dayağı yedim. Dostum dayak mı yedin? Arkadaşlar bizi ilkten dövdüler. Biraz para kasmam lazım o yüzden. Birazdan Robux da harcayacağım. Oyun güzel bir şeye benziyor ama dur bakalım hakkımızda hayırlısı. Şimdi bizim savaşçı çıktı buradan birine doğru gidiyor. Selamünaleyküm Pravanda. Dostum ziyarete geldim dostum, ben dostum düşman değilim ya, ne yapıyorsun? <laughs> Mekanımıza biri girdiğinde otomatik kovalıyor arkadaşlar. Onu yok etmeye çalışıyor. Bir dakika dur. Aga bu dost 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 düşman değil, kovalama onu. Pravanda bir şey söyleyemiyorum. Dostum alacağın olsun be. <laughs> Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Burada kendimizi savunabileceğimiz kılıcımız da var. Bununla da kendimizi savunabileceğiz. Şimdi bizim savaşçılar ortaya doğru gidiyor. Şuna hemen hızlıca başlıyoruz. Sizin için yine Robux harcayacağım ama videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Bakın ne kadar coşacağız bu bölümde. Çok coşmak istiyorum abi. Gazı çok fena geldim. Ortaya gidemiyorum. Ortada aa canavar çıkmış. Dostum ortanın sahibi kim? Bak bakayım. King of the Server Legend Pro Panda. Gördüm. Ortayı panda ele geçirmiş arkadaşlar. Evet şimdi ikinci dropper, ikinci canavarımız geliyor. Level üç yapalım. Bunlar levelini arttırdıkça ooo. Levelini atladıkça daha güçlü çıkıyorlar. Ellerinde ışık mışık oluyor böyle. Buradan çıkan savaşçıyı birazdan bakacağım. Ortaya doğru gitti bak orada. Güçlü. Şimdi level dört yapalım. Level dört, level beş abi yap abi. Abi bitmiyor bunlar ya. Level beş, level altı. Evet leveli gördüğünüz gibi biraz daha arttırınca ellerine süper kahraman şeyi gücü geldi. Bununla bir vursa uçar millet. Bakın şu Heron Papi'nin zombisi. Allah abi güçlü bu. Yürü be. Dostum ne zaman çıkacak o? Birazdan çıkacak sende de. Uğraş biraz. Ben ama Robux harcadım.
Dal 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 dal. Abi herkese dalıyor bu. Heron Poppy'nin zombisi coştu. Allah bana dalıyorlar. Koru beni, koru beni, koru beni. Bu benim korumam. Evet benim diğer savaşçı da geldi. Şimdi ortadaki savaşçıya dalacağım arkadaşlar. Şimdi ona dalacağız, onu yok edeceğiz. Gel buraya. Bakalım ki. Aa, ortanın kralı benim. Gel bak. Allah. Çoğuydu daha yedim. Uzaya gittim. Dostum bak sana söyleyeyim dostum, sakın bana karışma. Ordum var ya çok çılgın. Benimki de çılgın. İstersen gel. İstersen gel. Şimdi duvar örmeye başladık. Etrafı kapatacağız. Etrafı kapatalım arkadaşlar. Güvenlik her şeyden önemlidir. yüz diyor, yüz diyor, iki yüz diyor, bin beş yüz diyor. Aa, büyük, büyük savaş. Şunu hemen Robux alacağım yine. Yine coşuyoruz, yine coşuyoruz. Aaron Poppy yine coşuyor. Aaron Poppy coşar, Aaron Poppy coşar. Allah benden ne çıktı öyle küçücük bir tane bebek gibi bir şey çıkmış. Canavar geliyor. Bebek kurtar beni. Kurtarın beni. Canavar bana dalacak. Kılıcım da yok. Allah rızası için kurtarın beni. Aha bebek çıkmış. Allah'ım. Heron Poppy'nin baby. Ay o o kendi de öldü. <laughs> Bana ben savaşçı bebek geldi. Dostum savaşçı bebek ne zaman çıkacak? Allah'ım her şey ne zaman çıkacak diyor. Birazdan çıkacak. Of savaşçı bebek. Arkadaşlar oyun çılgın çıktı. Bunu bin dokuz yüz doksan dokuz Robux veremem. Aa bakın büyük savaşçı çıktı. Yani gittikçe savaşçılarımız güçlenmeye başladı. Of of of. Büyük savaşçıya bak. Oo, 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 hepsini de oo, ortadakine doğru gidiyor. Aa ona meydan okuyacak. Az önce çok kötü dayak yedim ben. Aa kaçıyor onu görünce. Bak onu gördü kaçtı. Kaçma kaçma. Vallahi üstümüze geliyorlar. Ben yine ben da, ya dayağı yiyeceğim. Aa bebek de geldi. Bebek de araya dalıyor. Allah büyük gitti. Bebek kaç oradan bebek. Bebek de dayağı yedi. Arkadaşlar oyun çılgın. Bir dakika bunun Robux istiyormuş. Biraz böyle geç yansıyor aldığım şeyler. Onu anlayamadım niye böyle oluyor yani. Allah Allah. Kasıyor sanki biraz. Belki oyunda hata olabilir. Bakalım daha neler göreceğiz. Arkadaşlar burada şimdi tarla var ya. Bu tarladan bir tane daha yapacağız. Bu tarlalar çok önemli. Parayı buradan toplamamız lazım. Ama ben bu parayı niye kendim topluyorum? Otomatik toplansa süper olacak. Bu da böyle birikiyor. Onu almayı unutuyorum. Dostum ben de yor yoruldum be. Nasıl yapacağız bunu? Nasıl yapacağız bunu ben de bilmiyorum ya. Koşmaktan yoruldum. Bu parayı niye biz topluyoruz değil mi? Bakın şimdi diğer tarafta da tarla yaptık. Aha çıktı galiba bir şeyler. Dur bakın. Bakın buradan daha fazla veriyor arkadaşlar. Gittikçe tarlanızın değeri artıyor. Bir şeyler aldık. Aa şey geldi. Bir dakika şunları alayım. Çiftçiler geldi arkadaşlar. Aha bunlar toplayacak. Aa pardon, parayı toplamaya adamlar geldi. Dostum ne zaman çıkacak o? Birazdan çıkar. <laughs> Pandaya. Dostum ne zaman çıkacak o?
Güzel, artık parayı toplayan birileri var. Allah'a çok şükür para toplamayacağım. Yoruldu ayaklarım. Bir tane daha aldım. Bakalım bu daha pahalı bir tarla. Belki daha fazla para verebilir. Oo, kırmızı elmas var burada da. Kırmızı elmassa daha fazla para demektir. Ama seksen veriyor. Allah coşacağım vallahi, gaza geldim vallahi gaza geldim. Arkadan beni kovalıyor. Kovalama kardeşim. Yarım saattir peşimdesin, bırak beni ya. Çılgın canavar, gözleri de kırmızı. Bunu beni kurtarın. Korumalarım. Of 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 of. Yok etti onu, yok etti. Kimse bana karışmasın bak. Şimdi şunları da alalım. Al abi, al abi, hepsini al abi. Evet şimdi, aa bakın, e, bebeği güçlendirdim. Eline kılıç geldi. Işın kılıcı. Allah'ım bu bebek var ya herkesten çılgın he. Bak nasıl koşuyor, bak bak. Aha dalıyor onlara, bakalım ne yapacak. Oy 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 oy, ortalığı, ortalığı dağıttı. Bu çılgın bebek. Heron Pape'nin bebeği böyle olur ya. Koş bakayım. Git panda abiye dal. Dostum gelme bak buraya dostum, kaşınma he. <laughs> Koş panda abinin mekanını dağıtalım. Arkadaşlar bebek çok gaza gelmiş galiba. Allah'ım yine büyük canavar geliyor. Bizim büyük de burada. Of, benim diğer ekip geldi. Herkes şu an burada bizim ekipten. Bunun eline yeşil kılıç gelmiş. Bakın daha güçlenmiş sanki. Onlar ortalığı karıştırsınlar arkadaşlar. Şimdi biz bunları alalım. Kılıç. Şimdi kendi mekanımızı yapacağız. Yani kendi yönetim ofisimizi yapıyoruz. Biz tepede oturacağız. Ordumuz aşağıda savaşacak. Tabii ben de kılıç mılıç alıp arada dalmaya yardıma gideceğim yani. Hiç yardıma gitmeyecek değilim yani. Dostum mekanıma gelsene. Geleceğim birazdan, dur. Para bitti. Hey benim Robux'lar da bitti bu arada. Son Robux'larımızı harcıyoruz sevgili seyirciler. Allah'ım. Yine paralar bitti. Arkadaşlar umarım video beğenmeyi unutmazsınız. Umarım unutmazsınız. Gene size göstermek için alıyorum he. Harbi diyorum bak. Ne var ne yok görelim ya. Bir şey eksik kalmasın. Böyle ilk bölümde oyun bitmiyor ya. Kötü oluyor ya. Ne var ne yok görelim abi. Aha oturma koltuğu falan var. Bakayım neymiş bu? Aha keyif yapacağım ben burada. Oo, otur abi, kebap, aşağıda savaş var, biz burada oturalım. Aha araba çıktı. Araba geldi. Bakayım. Aa kar dedi ama araba çıktı değil, motor çıktı. Aa pan motor var. Allah. Şimdi panın yanına doğru gidelim. Evet no, bu nasıl motor? Hello Poppy'nin motoru çılgın. Selamun aleyküm. Dostum hoş geldin. <laughs> Motora bindi. Savaş zamanı. Savaş zamanı. Dostum böyle haksızlık olmaz ya. Aa ben de bindim. Allah ben kaçıyorum. Bunun ekip fena. Bay bay. Dostum geleceğim yanına, bekle.
Ortanın sahibi benim arkadaşlar. Abi ya. Hemen öldüm. Gittikçe güçlendik ve ortanın sahibi olduk. Bu süper bir şey. Ortanın sahibi olunca ekstra belki de fazladan para veriyor olabilir. Evet. Hiçbir şey alamıyorum. Bunların üstünde yazı da yazmıyor. Anlamadım ki. Aa, mekana gelmiş. Ne yapıyorsun sen? Dostum şu çılgın bebeği çek bak, fena bir şeymiş. Bu ne? Kovala panda abi. Kovala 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 kovala. Nereye gidiyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Dostum kaza yaptım. Çılgın panda. Bebek bebek dalıyor sana şu an. Oh çok güzel. Dostum göreceksin. <laughs> Çılgın bebeğim var benim. Sakın gelme buraya bak. Çok kızgın o. Çok hızlı koşuyor ha. Evet, Robux. Artık son şeyleri yapıyoruz. Oturma yerleri gibi bir şey geldi. Kılıç, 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 kılıç. Yeşil kılıç geldi. Güzelmiş. Evet. Sona doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Azıcık şimdi bekliyorum para biriksin. Şimdi tepeye doğru bir şey yaptım ama ne yaptığımı anlamadım. Evet, bu kadar yaptım. E, tepeye doğru yapamayacağım. Bayağı ilerledik arkadaşlar. Büyük ihtimalle bunun çatısını kapattıktan sonra bitecek yani. Çok fazla bir şey kaldığını düşünmüyorum. Buna niye çıkamadım? Ha. Savaşçılarımızı falan da yaptım. Oyun güzelmiş. Beğendim. Ortanın sahibi de Heron Papi mi Provanda mı ben oldum. Dostum az önce bendim. Az önce sendin. Aa, yine sensin şu an. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Allah'ım dev canavar geliyor. Videoyu bitiriyoruz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Birazdan başıma bir şey gelecek. <laughs> Bunu hissedebiliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve Allah bay bay.